İzinde kısa sohbet ettiğim kişi eski sevgilisi deli olduğu için Instagram'ını kullanmıyor artık dedi. Instagram hesabını buldum, sıfır paylaşım ve sıfır abone. Yine de merhaba yazayım mı? Hayır, yazma. Şimdi ne yalan söyledim ben de buldum gibi, stalkluyormuş gibi, deli gibi peşine düşmüş gibi bir duruma şey yaparsın. Hayır, sakın ha. Sen sadece kendi şeyini, şunu yapabilirsin. Ee, birinin Instagram'ına dokunmadan mesela, e, bir taktik vardır. Ee, bir tane Instagram'da paylaştığım bir postu gönder şeyi var ya hani postun altında. Gönder yaptığın zaman altta mesaj olarak mı göndereceksin, mail olarak mı göndereceksin, ne olarak göndereceksin şeyler açılıyor telefonda. Sen de oradan WhatsApp'ı seçeceksin. WhatsApp'tan ona gönderdiğin zaman ona tıkladığında otomatik olarak zaten Instagram'da paylaştığın şey Instagram üzerinden görülüyor. Dolayısıyla oradan seni görmesini sağlamak, yoksa bizim onu görmemiz <laughs> hiç umurumuzda değil ki. Bizim etkimizi kullan, e, hani nasıl bir şey yaratıyoruz, bir etkileyecek bir şey yaratıyoruz. Onu ona göstermek önemli olan. Bana baksın ki yaptığım şey işe yarasın diye yapıyoruz onu. Yoksa onunkine bakmak, onun paylaşımı yok, bir şey yok. Zaten paylaşsa ne paylaşacak? <laughs> Onun yerine bizi görmesini sağlayacak yol budur. Instagram'da bir postunuzu alırsınız, ona WhatsApp üzerinden gönderirsiniz. O da oradan bakar. Aa ne güzel der. Saniye, bir saniye var Instagram'dan size baktığında etki süresi. Bir saniyeniz var. Yani abuk subuk bir Instagram'ınız varsa, haydi arkadaşlar sağdan post çekildim, soldan post çekildim, bir sürü abuk subuk şeyiniz varsa o bir saniyeyi çok güzel kullanmış olursunuz. Harcar gider.